Düşündüğünüz hormon konusu, bitkisel hormon konusu e, bu televizyonlarda çok üstüne giden, meyveyi büyüten veya işte insan sağlığını tehlikeye düşürücü e, şeylerden değil. Normalde bizim bütün bünyesi bitkilerin zaten uyarıcı ve engelleyici etkisi gösteren birçok bileşikle ortaya konuyor. Bizim normalde istediğimiz bu fitohormonlar. Bitkinin olgunlaşma, büyüme dönemlerinde fizyolojik görevlerine devam eden. Örneğin geçtiğimiz hafta yaşanılan don olaylarında amino asit gübresi verdiğinizde, amino asiti tek başına verdiğinizde bu aslında bir bitkisel hormondur. Bunu işte başka diğer hormonlarla teşvik ettiğinizde, gerçekten organik hormonlarla teşvik ettiğinizde bu dona karşı ikinci günden itibaren bitki kendini daha mutlu hissediyor. Şimdi bu sizin e, insan beslenmesinde kullandığınız çikolatayı düşünün. Çok moraliniz bozuk, kahveyle çikolata içtiğinizde moraliniz yerine geliyor. Niye? O da sizin vücutta hormonları şey yapıyor. Bizim bir bileşiğin hormon olarak şey yapması için bitki bünyesinde oluşması, oluştuğu yerden başka yere taşınabilir olması, taşındığı yerde değişik yaşam olayları yönetmesi veya çok düşük konsantrasyonlarda. Bu hormonu çekirdek süzüsü. Kastım asla bu değil. Kastım asla bu değil. Bundan bahsetmiyorum size. Benim kastım genelde bitkisel hormonlar. Oksin grubu, sitokinin grubu, ciberelinler, etilenler ve absisik asitler. Başka bir şey daha söyleyeyim size. Hormon etkisi gösterenler. Hormondan kastımızı e, şey yapıyoruz. Bunlar şimdi şöyle e, mesela hayvan gübresi aldınız. Hayvan gübresinin içerisinde hayvansal amino asitler var. Siz bu hayvansal amino asitleri bitki bünyesine verdiğinizde bitkisel amino asitlere göre daha yavaş ama yine de aynı etkiyi gösteren işler alıyorsunuz. Strese girdiğinde, salgılandığında bitkinin stresini alan ve normal hayatına devam ettiren şeylerden bahsediyoruz. Biz bunlardan kullanacağız ama bunların hepsinin dozu var. Ben asla sentetik hormondan bahsetmiyorum. Burada bitki suyunu çıkardınız, kompostunu yaptınız, hayvan, hayvanı aldınız, kompostlaştırdınız veya fermente ettiniz. Benim kastım tamamen bunlar. Sentetik hormonlarla bizim işimiz yok. Bunlar yine sentetik hormonlarda bitki bünyesinde mevcut olduğu halde dışarıdan sentetiğini verdiğinizde zaten onlar ya bitkiyi yavaşlatır veya uyarır, taşınmalarını kolaylaştırır, zorlaştırır. Mesela herbisit atarken hormon verdiğinizde herbisitlerin etkisini çok daha hızlandırır.
Veya fungusitlerle amino asitleri karıştırdığınızda fungusitin etki mekanizmasını hızlandırır. Bu yüzden de bunlar hızlandırma veya engelleme veya hormonların mevcut sayısını arttırma. Şimdi neler kullanılıyor? Mesela şu iki dört D yazıyor şurada bakın. Bu aslında dozunda, miktarında kullanırsanız hormon, çok yüksek kullanırsanız bu hormon bitkiyi zehirliyor. Herbisit olarak kullanılıyor. O yüzden de biz bunları birbirlerinden ayırıyoruz. İ B A köklenmede çok ciddi kullanıyoruz. Köklenmeyi teşvik ediyor. Özellikle fidanlarda. Bu yüzden de piyasada bunlar satılır. Kullanım alanları var işte meyve seyreltmesinde, meyve dökümlerinin engellemesinde, çeliklerde, herbisit olarak. Bakar mısınız? Bunlar mesela meyve tutumunu teşvik eder. Albenili olur. Bunların doğalları var. Bir de sentetikleri var. Ben doğallarından yanayım, sentetiklerinden asla. Zaten bunların kendileri şey yapıyor. Bu tip maddelerin de organik menşeli olanları organik sertifikasyonunu alıyor. Gördüğünüz gibi sınırlayıcı etkileri kaldırıyor. Çevre ve büyüme. Mesela şimdi bak üç gün önce hava sıcaktı. Sonra don yaptı. Sonra tekrar hava ısındı. Ve şimdi havada inanılmaz bir baskı var. Bu da bitkileri şey yapıyor. Büyüme ve gelişme üzerinde sınırlayıcı. Onu işte şeyle verdiğiniz zaman bitkisel menşeli amino asitleri verdiğiniz zaman bitkiyi rahatlatmış oluyorsunuz. Hıyar ve kabakta erken çiçek açmaya şey yapıyor. Sitokininler var. Çimlenmeyi teşvik etme, dinlenmenin kırılması, meyve tutumunun artırılması gibi etilenler var. Mesela bakın elmalarda renkleri değiştiriyorlar. Bakın kirazlarda tutumu arttırıyorlar. Yan dallanmalar diğer bitkilerde önemli. Büyüme engelleyici veya geciktiriciler. Evet, biz birden büyümesini istemiyoruz. Çünkü çok hızlı büyüyor. Burada gördüğünüz gibi bakın çiçek açması veya işte meyveye döndürmesi hepsi birbirlerinden farklı. Çok yerlerde kullanabiliyorsunuz, çok işlerde kullanabiliyorsunuz. Ee, bu yüzden etki mekanizmaları hep e, birbirlerinden farklı olduğu için de e, büyümede e, veya bitkilerde kullanabiliyorsunuz. Protein sentezini e, şey yapıyor. Daha hızlı yaraların kapanmasını sağlıyor. Durduk yere hemen hızlıca şey yapıyor. E, bitkinin yaralarında e, normalde yapmayacağı salgıları salgılattırabiliyorsunuz. O yüzden de e, bitkiler bunları çok rahatlıkla kullanabiliyor. E, ve özellikle tarlada, seralarda, ki sera mesela kontrollü ortam olduğu için seralarda hormonlu şeyler çok kullanılıyor. Ama bakın işte bunların hepsinin bir dozu var.
Eğer siz dozunu üretmezseniz, dozunda vermezseniz bu sentetik hormonları çok ciddi şey yapar. Bunlar çevreyi bozar, kirletir. E, e, açık söyleyeyim, binlerce pestisitle beraber bu hormonlar, sentetik hormonlar insan bünyesine girdiğinde bundan yüz sene sonra, yani üç nesil değiştiğinde nasıl bir zarar ve nasıl bir fayda var bunu göreceğiz. Hava, suyu ve toprağı kirletir. E, toprakta parçalanma dereceleri de farklıdır. Tarımsal alanlarda, topraklarda, sularda ciddi bir şekilde bulunurlar. Dünya Sağlık Örgütleri e, sürekli e, her ülkede yavaş yavaş artık insanların toksik etkilerini, çevre etkilerini bildiği için e, düşük, yani kullanacaksanız da düşük miktarlarda kullanın. Hani stresteyken kullanın gibi insan ve çevre sağlığını tehdit. Özellikle sentetik e, hormonlar ve pestisitler için bunları söylüyorlar. O yüzden de bunlara dikkat edeceksiniz. Büyüme düzenleyicileri aynı zamanda zehir, yani şöyle e, zehirdir, zehir kısmı şu. Mesela e, aynı domatesli olduğu gibi çok hızlı büyür. Tavuklara da bunlardan veriyorlar diye hormon veriliyor diyorsunuz ya. Sizin çocuğunuz çok hızlı büyüyor ve çok hızlı ergenleşiyor. Aslında girmesi gereken yaş on üç on dört, sizin çocuğunuz dokuz yaşında. dört sene evvelinden şeye giriyor. Bu insan bünyesinde ruh ve beden sağlığında ciddi problemler çıkartıyor. Veya sizin kullandığınız hormonlar onda kıllanma yapıyor. Kız çocuklar için çok büyük problem. Hadi erkeklerde problem değil. Ama kız çocuklarında çok büyük problem. O yüzden de bunlar e,
Ya da erkeklik dişilik faktörünü değiştiriyor.
değiştiriyor. İleriki safhalarda çok ciddi şeyler oluyor. O yüzden de çok tavsiye etmiyoruz. Ee, özellikle sentetikleri hiç kullanmayın. Ama e, bitkisellerde, özellikle hayvansal menşeli ve bitkisellerde organik tarım sertifikalıysa bunları dozunda kullanabilirsiniz diyoruz. Sorusu olan var mı? Süper.